Ş- e, hadi şey yap beni. E, invite daha.
Sen oyundaydın.
Ben Panky üç Y'deyim.
Hangi üç Y?
A T R moddodayım, ekle kanka.
<laughs> Bu arada o hesabı kaybettim biliyor musun ben ya? Hesabı saklayacağız diye hesabı kaybettim.
<laughs> Amına koyayım ya.
Bu arada A T R Motto hikayesini anlatayım. Davet attım bu arada, gelmedi mi?
Ha bende o şeyler kapalı. Dur ben sana atayım kanka, sen anlat.
At. Arkadaşlar biz Punk ile işte yükselme liginde oynuyoruz. Uğur Çilekler'de oynuyor. Ben B P I'de oynuyorum. Uğurlarla maçımız var. Ben de West'te bir tane hesap attım. A T R diye bir takım var o zamanlar. Hesap attım. Kimse anlamasın diye A T R Motto'ya A T R tag'i aldım. Motto koydum nickimi de. A T R Motto. Bir gün Uğur bana mesaj atıyor. Kanka hesabın hayırlı olsun diye. Nasıl anlamıştın kanka benim olduğumu? Cidden soruyorum. Mesela hala bilmiyorum.
Kanka yok ya, ben ben anlamazmıştım sanki. Sen şey olmuştu böyle, bizden birinin oyununa denk gelmiş geldim falan dedin sen bul.
Şey sizin Dekagomo'na denk geldim.
Ha sen dedin ki bir sizden birine denk geldim dedin. Hani öyle ipucu verdin kanka, oradan buldum ben, anladın mı?
Uğur da hesap bulma konusunda fenadır yani.
Yoksa bulunmaz da. Oğlum ben Berkay'ı falan nasıl çıldırtıyordum kanka hesabını bulup. Tik kanka.
<laughs> Ben de şey Uğur kankim len diye hesap vardı ya. Bunu yabancı sanıyorlardı kanka, beni takıma falan <laughs> çağırıyorlar.
Ha. <laughs> Uğur kankimden Master üç yüz puan T F main. Kanka LoL'ü sabah indirdim biliyor musun?
<laughs> Abi YouTube YouTube başlığı belli kanka o zaman.
Zevkine silmiştim LoL'ü kanka.
Panky LoL'e döner.
Kanki oyun, oyunu indirten duo.
<laughs> Ne yapayım bilmiyorum, yap işte Panky duo mo bir şeyler koy.
Çerez duosu. <chuckles> Kadim dost duosu.
Uğur başlık sen iyi buluyorsun ya, başlık söylesene.
Kadim dost duosu ve slash panky.
<laughs> Şeyden kurtuldun mu? New World'den.
Neden?
New World'den.
Aa, bayağı oluyor ya kanka.
Ha, oynamıyorsun yani hiç.
Hiç hiç oynamıyorum. Ben bir iki haftadır, bir buçuk haftadır falan oynamıyorum.
Sana bir bu maçtan sonra bir jungle oynayayım kanka. Ne diyorsun?
<chuckles> Vay mı kanka? <laughs> Sana bir Exap Jarvan'ı oynayayım kanka.
<laughs> Tapta Jarvan'a. Ulan var ya fena. Dakika yirmi beşten sonra hero hiçbir işe yaramıyor ya.
Kanka sağ Kennen'a karşı güçlü diye alıyorlar herhalde ha.
Aynen aynen. Aynen. E fullüyorlar ya işte.
Bu çocuğunun uyu anlayalım yine de. Map'in bir ucundan bir ucuna kar topu yuvarlamasını.
Lan dün var ya bak dün delirdim. Ben kanka bak Red Side golemini düşün. Red Side'daki golemi.
Ha.
Adam Baron pitinden top yuvarladı. Oraya geldi oğlum. Golemin çalısına geldi ya. Delirdim yemin ediyorum.
Kanka karakter beni çıldırtıyor ya. Benim var ya uzun zamandır fix iki banım Nunu Evelynn ya.
Aa ben Allah'ım ne olur mid first pick olsun adamlarda. Hadi. Akşam da çok O P solo. Evet.
Bir T F daha gelir mi ya tapa?
Gelir gelir kanka.
Ay kanka bu çok iyi şu an buraya. Bir şey söyleyeceğim. Ben Jarvan alsam tap olduğunu yüzde yüz anlarlar mı?
Ama bende bütün mid hero'ları yok ona göre.
Ne var mesela?
Ama mesela T F var, Victor var.
Sylas var mı? Sylas.
Yok Sylas yok. <laughs> LeBlanc var.
Alsam.
Sezon üç mid lane'leri var kanka. <laughs>
Ha, yok ya dur. Lan.
Al al buluruz bir şeyler. Al al.
Aldım.
Al buluruz bir şeyler.
En kötü ben midde oynarım kanka. Benim mid Jarvan iyidir.
Aynen. Efsanedir senin mid Jarvan.
<laughs>
<laughs>
Flexledik mi kanka Jarvan'ı?
Gene görme, göremedin. Bak gösteriyorum sana karakterleri kanka, sen seç.
Al işte. Support. Can we pick support?
Ben sport hiç yok.
<laughs> Tamam.
Sport hero'larını gösteriyorum bak.
Tamam.
Bir de bu.
Kanka bana ne al?
Bunlar var sport. Dur göster.
Al T F al ya. Jarvan'la keseriz. Yasuo da güzel gider buraya aslında.
Prime Demir alayım mı?
Yok yok T F al. Yasuo da buraya iyi giderdi kanka da.
Neyse hadi bir T F alalım ya. Serideyim kanka. Boostla beni.
Diamond mı olacaksın?
Hı hı.
İyi, seni Diamond'da atıp diğer hesaba geçeriz.
Tamam.
<laughs> Benim piçemde kanka üç puanım var Uğur. Grup aşamasında.
<laughs> Sen onları tuttururdun ya normalde.
Kanka. <laughs> Oğlum.
Andaki diyelim.
A kanka Çin çok absürt gözüküyordu.
<chuckles>
Ben bir de Çin ligini hiç izlemeyi sevmiyorum. İnsanlar öyle bir hype'ladı ki Çin'i.
Kanka ama Çin, Çinliler böyle kanka. Kritik maçlarda ben kaçar yani.
E işte öyle olunca ben de Çin'i hep böyle Kore'nin üstüne koydum. Normalde ben kendim yapsaydım büyük ihtimal yani mesela E D G ikinci yapmazdım. T bir'ı birinci yapmazdım ama bundan daha iyi olurdu yani.
Uy, babanın sikini kes.
Pool Party Jarvan. Oğlum sen kostüme para mı harcıyorsun?
Evet.
Yemin et.
Ha, oğlum biz bizim Riot hesabımız yok ki senin gibi.
Niye? Tam da gerçi mantıken baktığın zaman ben de koçluğu bıraksam ben de alırım ya beğendiğim skinleri.
Black Alistar'ı çekelim amına koyayım. Kanka bir de güzel oluyor yani, insanlar görmeyi seviyor skinli şeyleri. Oğlum bu F P S ne böyle?
Oğlum o ne? Şemsiye ile oynuyor lan. What the fuck? Yeni görüyorum bu kostüm.
Bir dakika kanka, bu F P S ne böyle?
Kaç F P S? beş yüz.
Alo?
Alo?
Bilgisayar rest attı. <chuckles> Ha, geliyorum.
Var mı?
Bu o lol ya of ananı şimdi ya. Belliydi ama böyle bir bu e, yetmiş F P S alıyordum kanka.
yetmiş ne oğlum? otuz K'lık P C ha?
Bu, bu niye böyle oğlum?
Hala mı öyle?
Ha, neyse böyle oynayayım bari de.
Allah Allah. Geçmişi hatırlarsın kanka. <laughs> Nostalji.
Kanka ya. Cem ya. Bunun bir ayarı vardı. R dokuz bilmem ne. Onu yapmadım diye böyle oldu herhalde.
Varsayılan ayara geri dön falan diyor millet.
Yo yo. Ah şeyi aç. Anti-aliasing'i aç.
<laughs> Şey şey Nvidia ekran ekran kartını güncelle kanka.
<laughs>
<laughs> Lan ne boş öneriler geliyordu zamanında. V S Y N C'yi aç kanka, neydi o?
V S İbo abi, İbo abi V S Y N C'yi aç.
Ha. Aynen. Bir şey, şey F P S drop olunca böyle bilmeyenler gelip şey diyor ya. Ya şu sen bir şu F P S'i bir bırak bakayım. Uncapped yap. Aha. O F P S'li diyorsun ha.
Aha. O F P S'e de T P'm yok. Adamı kestiğime pişman oldum.
Geliyorum oraya bekle. Sen o geliyorum bekle.
Flash'ı yok kanka.
Tamam bekle.
Gelsene.
Geliyorum geliyorum. Aha. Ecarım burada.
Aa ben öldüm, ben öldüm. Kaç kaç. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya.
Kartuş geliyor. Aa!
Oynar lan o kartuş lan o. Ve
<laughs> Aha o flash'ı yok, flash'ı yok.
Aa, flash yok, flash yok.
Aa!
Ay sıçtı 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 Cafer Beyz getir.
<laughs> Aha.
<laughs> Koy kanka ona. Tak.
Bir dakika. Where's my passive?
Furkan onu kesmeden gelme. Aslı, onun da flash'ı yok, onun da flash'ı yok, onun da flash'ı yok.
O da öldü, o da öldü, o da öldü. Aa, slow da attı. Aa!
Oy helal lan size.
<laughs> Mid'e gitseydin ya oğlum.
Bilmem o wave zaten pushluyor hiç bence vurmadan sen base atıp mid'e gitsen tut, yakalarsın.
İyi tamam. Adamın T P'si var, sıçtı.
Ha vurdun artık. Yo yo onun şey yapamaz ona.
Ya bir Q attım, bir vurdu kanka.
Ha ha Furkan Furkan.
Geliyorum, geliyorum. Wait, wait a bit.
E, Q bekletiyorum bekletiyorum.
Çok iyi. Vurdun ona.
Slow'um gelecek. Kaçacak.
Geldim, geldim, geldim. E Q'un geliyor, E Q'un geliyor.
iki saniye.
Görüyorum, görüyorum geldiğini.
Buna var mı?
Bak bak konuyu değiştiriyor.
Gel beraber pushlayalım.
Buna var mı? <laughs>
altmış F P S'le oynasan iki saatte bir ağlarsın.
Buna, buna var. İşte aa geliyor kanka, manam yok yalnız. Aa geldi güzel.
Gel gel oynadık gel.
Manam yok, manam yok. Tek yiyeceğim ben. Oha. Güzel. Kartus'ta kestiniz onu. Bir tane oto atabilseydim iyiydi ya.
Oyunu kes.
Kafayı yiyeceğim. Harbi bu nasıl bir oyun oğlum? <laughs> on iki farm. Şuraya bak, adamlar on beş.
Abi altmış F P S.
Ben de sabitleyeyim kanka. Senin halinden anlayayım.
Ay sabitlisi kanka, bir de ben şimdi iki yüz seksen hertz monitörle oynamaya alışmışım ya, bana nasıl kasıyor geliyor düşün, hesap et yani.
<laughs> iki yüz seksen hertz monitör mü var?
Aynen. Oğlum üç yüz altmış bile var kanka, sen ne diyorsun?
İşe yarıyor mu oğlum onlar yani? Mesela
LoL'de yaramaz ya.
hayır mesela atıyorum bin F P S çıksa, bin hertz çıksa mesela işe yarıyor mu?
Yok kanka. Ha, bin F P S alırsan yarar.
Yani iki yüz seksen atıyorum, bende iki yüz seksen hertz monitör var ya, iki yüz seksen F P S alırsam bayağı hoş oluyor.
Sabit alman lazım.
Aynen.
Ha.
Ya Valor F Valorant'ta falan bayağı aslında işe yarıyor kanka. Ama LoL'de biliyorsun ya, en güzel bilgisayar bile late game'de kasıyor yani en son modeli.
Aynen aynen.
O yüzden LoL'de pek bir makarası yok gibi geliyor bana.
Çok fazla skill var ya. Ya bu özellikle Baron artı Elder aldı mı bir takım?
Aynen.
G G zaten.
Oğlum hatırlamıyor musun? O ofiste falan biz eskiden şey yapardık. Late game olunca pause alıp bilgisayarlara res atardık, sonra düzelirdi.
Aha.
Malphite bir geldi şu kocaman şemsiyeyi götünde parçalayayım.
Oh, M F Salah öldü. Bu wave'i ben pushlayacağım şimdi. Bu arada Malphite'a karşı da E max'lenir ha. Gra şeyle, Air ile mantıken bakınca.
Ha, ben eski kafa oynadım ya. Grasp alıp W ile başladım bile belli.
Oğlum bir ara ne O P'di kanka, şey hatırlıyor musun?
<chuckles>
Bu kara balta alıyordun. Gar bir şey daha alıp gargoyle alıyordun.
He.
İnanılmaz saçmaydı Jarvan o sıra. Ne alıyordun lan kara baltanın yanına?
Kanka Tiamat'ın ufağını alıp Black Cleaver alıp Gargoyle alıyordun.
Heh aynen. Aynen. Aynen tamam heh aynen Tiamat. Aha.
Ölmeyecek ki.
Bak Jarvan'la şu olay çok O P bu arada.
Öldü öldü.
Top'u pushlayıp mid'e gelebiliyorsanız. Oo, o adam ne biçim vuruyor. Güzel. Top'u pushlayıp mid'e gelmek Jarvan'la fena O P. Özellikle de flash'ı olmayan bir rakip varsa.
Oh my father, the king.
Oy, yalnız bir şey diyeyim mi? Ben fena kastım ha.
Victor laptopu hatırlattı ya şu altmış F P S bana.
<laughs> Ulan Victor. Bizim Oğuz bir de kanka bir gün geldi şey diyor ya.
<laughs>
Ulan diyor kazıkladım diyor.
O
<laughs>
<laughs> Ulan oğlum ne makaraydı o ya. <chuckles> Ulan düşün, o zamana dokuz yüz liraya güzel bilgisayar alıyordun yani. Gene fena değildi o Victor.
Bu arada bir değildi tabii oğlum. Hele laptop için bayağı iyiydi ben. Aha. Bu arada bak hemen hikayeyi size anlatıyorum arkadaşlar.
Ay öldüm. Adama dalsam daha iyiydi ya.
Bu arada Hecarim fena feda kanka.
Tüh.
Dikkat et. Ha bota gideceğim de bu adamlar Lulu oynadığı için
Ya adam ölmez.
adamları öldürmek çok zor.
Ha öldü la. Helal lan.
Bizim botta Leona Meona olsa bir de senin karşında Malphite var. Onu kesmek de zor.
Ultisi yok ama benim on saniye ultim geliyor. Furkan yürüyüp gelebilirsen keseriz muhtemelen.
Tamam. Şu adama ben bir
Ben geliyorum ona, ben geliyorum. O solunu oraya doğru kaçırt kanka.
tam kaçırtıyorum.
Atmıyor multi. Salak kartuş ya.
Güzel. Harbiden mal. Yalnız şu an fena oynuyoruz ya. Harita hakimiyeti falan.
Ha, yani bu doğuyu bu ezikler karşımızda duramaz kolay kolay.
Hemen bir base atalım. Bekle şimdi ben bayağı fed oldum kanka. Manam da bitmeyecek. Sürekli pushlayıp gelirim. Hecarim botta.
Flash'ı yok. Şöyle bir göte bir Q çalışsam.
Bir de eski Jarvan'da o şey W fulliyordun galiba ikinci.
Aynen. Barzomani karakterlere bayılıyorum ya.
Gnar hiç oynanmıyor ya Worlds'te. Seni görünce hep Gnar aklıma geliyor benim.
Bir iki tane oynandı ama ya sanki.
Hepsi lose kanka.
Ha ben öldüm Furkan.
Ben de öldüm büyük ihtimal. Gnar oynayan herkes lose aldı ya.
Yok tamam ben ölmedim.
Bir tane win var galiba.
Graves Top'un makarası ne kanka?
Kanka yedi yirmi dört top'ı pushluyor. Hiçbir hani bir tek böyle şey falan işte Jayce falan belki biraz duruyor. Çoğu karakteri de outscale ediyor aslında.
Hmm.
Bir de hiçbir hero'ya kaybetmiyor lane'i yani. Hani yedi yirmi dört top push'un oluyor. Bir de build'i de O P. Gank atıp kesemiyorsun belli bir zamandan sonra. Ama yeni yeni counter'larını bulmaya başladılar ya. Kennen'i falan ilk phase'den banlayınca o zaman iyi olabiliyor aslında. Kennen iyi çünkü outscale ediyor.
Jax.
Jax işte Graves'e karşı oynadı şey. Kan.
Değil mi? Bak benim babam benim mantıktan kardeşim.
Ama kötü takıma karşı oynadı.
Ama Graves ters bence ya. Yine de.
Kime karşı oynamıştı lan?
Ma Malphite S S.
Kötü takım dediğim galiba Rogue'a karşı oynadı. O Odoamne oynuyordu kanka Graves'e. Biraz da <laughs> aynen ha.
Ha o da neye karşı free lane kanka.
Aynen free lane işte onu diyorum.
Bok doğam ne diyoruz kanka biz ona.
Hı. Odoamne büyük ihtimal hayatında ilk defa oynamıştır Graves'i orada.
Geliyorum.
Ben base attım. Soraka'ya yazık değil abi. Twisted Fate varken Soraka alırsa böyle olur.
Ananı yürürsün tersten ha kanka.
<laughs> Öyle gideceğim. Soraka'yla ya farm yaparım. Arkadan cam basarım. Öyle bir şey yok.
Soraka alam heal atam.
Armutları. Tamam, Armutları işte en son maçı kazandı galiba işte bir tane. Onda da inanılmaz geri düşmüşlerdi zaten. Benim analizini yaptığım maç değil mi oğlum işte o? Aynen o. Malphite'i öldürür müyüz Uğur?
Evet öldürürüz.
Tamam, burayı pushlayıp geliyorum.
Ne flash'ı var ne ultisi var.
Burayı pushlayıp geliyorum da Hecarim'den gank yiyebilirim ya.
Tamam.
O sıkıntı o. Gank atacağı bir yer de yok Hecarim'in. Ha, Hecarim gözüktü.
Bu fi- Gerçi bu gene gidecek. Base maze atacak. Gelme gelme.
Mecbur top side'a şey yapacağım ya. Hecarim sıkıntı. Karma ile oynuyorlar.
Ha diyor.
Ultim yok. Şu an gelemem. Başta move'lasaydım yetişirdim oraya da. Karma top side olabilir bu arada.
Hı.
Şu an benim full defansif oynamam lazım arkadaşlar. Hecarim'e ölmediğim sürece zaten okey. Aha. Hecarim botta. Oy, şu plate'i alırsam efsane olacak.
Oy tamam, güzel. Onu kesemesem kötüydü. Ultim var. O Eti Petito. Uğur Eti Petito'yu hatırlıyor musun Scooby-Doo'lu?
Hatırlıyorum.
<laughs> Çok güzeldi ya.
yirmi beş kuruştu lan o eskiden.
Ben onu altmış kuruşa mı ne aldığımı hatırlıyorum. yirmi beş kuruş oldu mu lan o hiç?
Kanka Eti Petito böyle ufak çikolatayı demiyor musun?
Ayı, ayıcıklıyı demiyorum.
Ayılı, pandalı, pandalı.
Yok.
Ha onu demiyor musun?
Hayır o değil. On değil.
Scooby-Doo'luya bilmiyorum.
Bisküvi kanka. Çikolatalı böyle üstü.
Tamam bildim, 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 bildim.
Tamam.
Parasını hatırlamıyorum ama.
Efsane. Petito yirmi beş kuruştu. Onunla ultim var bu arada. Geleyim mi? Ultisi var ama kaçar büyük ihtimal.
Bakayım.
Malphite ne ya? Malphite almasa ne güzel. Gidip gidip keseceğiz adamı. Botta mevzu var.
Yanında beş kişi oldu.
Geliyorum oraya da kanka. Dayan biraz. Geldim ona. Uy. Yalnız ayakta kalan iki kişi var. Quit game kanka.
Team Çerez.
<laughs>
Nefis killer aldı. Panky'ye, Lynx Çerez, Ant ekibine.
altmış F P S mi oynuyorsun hala? <laughs>
altmış kanka altmış.
Ant ekibini öne geçiriyor ha.
Ant ekibi neydi? Team Mia'ya karşı öne geçiyor.
<laughs> Ulan o maç Irelia Ahri neydi ya? Unutamıyorum o maçı.
Kanka senin Ahri fenaydı ya.
İlk maç Ahri banlamışlardı.
Ah.
Ben hiç unutmuyorum. İkinci maç...
Yo yo o ilk maçtı işte.
Hayır, ilk maç Xerath Maokai'yi yaptık.
Ha o muydu? Doğru doğru son ikinci maçtı doğru diyorsun.
Ha. Ya Xerath Maokai'yi bilmiyorum, ben Xerath oynadım.
Xerath Xerath tabi tabi hatırladım ben.
Sonra ama şeyle karıştırma. E, Black Eagles'a karşı olan maçla karıştırma.
Yo yo tamam ya. Bizde Rengar Jungle, karşıda Rengar Jungle vardı.
Onda Mundo oynadık. Aynen. Dinozor çağından bahsediyor. Harbi dinozor çağından bahsediyoruz.
<laughs> Harbiden dinozor çağıydı ya. Nasıl fedim var ya kanka.
Ben de fedim ya.
Oh my father, the king.
Hayır ya. Hayır ya. E'si olmasa kaçacağım ya.
Gıcık Karim kanka.
Bu arada ultisi yok Hecarim'in.
Bunda ben gelsem hala onları aldırtmazdım da.
Ben ultiyle gideceğim oraya bu arada. Malphite falan trollüyor. Malphite I leash Drake diyor kanka.
Ultileri yok, ultileri yok. Hecarim'in gerçi gelmiş olabilir. Ha Karma burada lan kanka.
Adam Drake'i leashliyorum diyor oğlum all chat'te. O mesela Malphite Hecarim'e nasıl laf atabiliyor ki mesela? Çok garip geliyor bana.
Kanka işte bu adamlar bu yüzden bu Elo'dan çıkamıyor ya. Yani oyun olarak falan değil.
Adamlar o kadar delusional ki yani hep sürekli başka bir şeye bahane buluyor derken. Nasıl çaldı oğlum adam onu?
Burayı oynarız. Ne bileyim oğlum.
F F atıyor bak, görüyor musun tipleri kanka? Tamam taşıyoruz işte seni. Susup oyunu oynayıp dileneceksin.
Ha, win almayı abi bu oyunda free win aynen.
Sonra bizim götümüzü yalayacaksın kanka.
Abi ne olur gel falan da mesela şu an ben A F K kaldığımda adamın abi ne olur gel ya demesi lazım.
Ben geliyorum. Lan dive'layalım dive'layalım. Bak bak bana bak bana.
Geldim. Range'im yok, içeri vuramıyorum.
Kardeş payı ya.
<laughs> Sen nasıl geldin lan? Tipli mi? Yok, tipin de yok.
Yo, yürüyerek geldim şuradan.
Ben burayı bir wave daha pushlarım bu arada.
Tamam.
<laughs> Adam ne yazmış kanka? Biliyordum Uğur'un el altından LoL oynadığını. Aha yakaladım diyor. <laughs>
<laughs>
Abi bombardıman Twisted Fate'e niye uyuyor?
Nasıl?
Sürekli W atıyorsun abi. dört saniyede bir stun'ın var. E stun'ı da ayıptır söylemesi ebesinin nikahından atıyorsun. Gayet güzel oluyor o yüzden. Onu kovala lan, kovala Uğur. Ah be. Mide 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 gel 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 gel.
Bir de bir de zaten gel.
Öldü Jhin. Koşuyorum bak, karmaya koşuyorum. I need vision. Koydum.
Koş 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 koş. İki saniye kanka, flash'ı var.
Hecarim şurada. Aa yokmuş. Bir daha vurdum. Ya bambaşka ya bu da. Bambaşka ya.
Artış ölmeseydi Baron'u haşat ederdik de.
Ben siz burayı alırsınız, ben bota gidiyorum.
Tamam.
Bak kanka adamların burada şeyi falan var. Kuşları muşları var, alın onları da. Bence kuleyi alıp çıkın. Oradan aslında birden bota da dönebilirdik belki de.
Furkan var mı?
Oynuyorsunuz mu orayı?
Yo, ben çıkayım. Yo, ben çıktım.
Aa!
Kanka bunlar oynuyor bize. Kanka Hecarim'e ulti atacağım. Hecarim'i tuttum biraz.
Güzel güzel. Burayı bu arada burayı oynarız. Aha. Yok ben kaçıyorum kanka. Beni kovalıyorlar.
Kaç kaç. Kaçabiliyor musun?
Kaçtım kaçtım.
Aynen aynen bu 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 bu.
Oğlum ultim var ya benim. Oynarız bu arada.
Gel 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 gel. Baron'a gidiyoruz.
Birden turnleyelim mi şunlara? Öldü o.
Bartuş da öldü. Zhonya'm var mı? Ha, bastı, Zhonya'sı var. Baron.
Alın siz.
Ya ya bizi iki iki kişi alamayız.
Aa Uğur. Oh, tamam Malphite.
Geliyorum.
Tamam tamam ultisi yokmuş.
Gel şu Blue'yu fulllayayım sana.
Al bunu. Bence onu yapamayız kanka, sal. Yapar mıyız?
Bence yaparız. Gel gel.
Malphite'ın ultisi varsa büyük mevzu çıkacak. E'ye de mi manan yok lan? Oo. Biz sıçtık.
Gel gel yaptık.
otuz saatte aldık. Ben Zhonya'yı da bittim. Üf.
Öf öf öf. Nasıl fedim var ya.
Ben de ben de ben de.
On on bu ne oğlum?
yirmi bir stack Mejai. Blue'ya gidiyorum ben.
Yay.
Bu arada bu ejderleri vermeyelim ha. Vallahi Mantın Soul'u bir alırlarsa direkt kaybederiz kanka. Adamlarda Malphite artı Hecarim var.
Gidelim.
Bu arada gördüğün gibi engage at kanka. Seni kesemezler zaten. Direkt ben de followlayacağım.
Ben burada bekleyeceğim. Girin Drake'e.
Tamam. Ben de botu pushluyorum bir tur.
Gelmiyorlar ki. Botu pushlamaya devam et sen ya.
Tamam.
Aha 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 aha. Panky muazzam flank.
<laughs> Ben botu pushluyorum.
Kımıl'a iki kill aldırmayı başardı. Nefis oynadı burayı.
<laughs> Adam maçı oynayıp anlatıyor ya.
Sanki seyirciler zannediyor ki Valorant yerine bütün gün alttan Jarvan oynuyor.
<laughs> Harbiden hiç oynamadın mı kanka?
Öyle değil.
Off, gerçi off stream nasıl oynayacak ki oğlum?
Hiç oğlum.
Off stream LoL oynayan bordo berelidir.
Kanka bak LoL'ü ona alarm kurdum kanka. Kalktım baktım bilgisayarda LoL yok. Ya, turbo paket aldım, hemen LoL'ü indirdim. Sana yetiştirdim. Şey yaptırdım da bilgisayara.
Adamsın ya. Ney?
Tweak, tweak böyle bilgisayar performans input lag'i azalttıracak şeyler yaptırıyorum bilgisayara. Onları yaptırdım. Bir de böyle değişik bir Windows kurdurdum. O yüzden yüklü değildi LoL.
Değişik bir Windows mu? Neler yaptırıyorsun oğlum sen P C'ye? Ben hiç anlamıyorum o işlerden. Baksana damage atamıyorum adamlara ya.
Kanka böyle Valorant Pro oyuncular falan yaptırıyormuş.
Tamam.
Biraz daha böyle lag'ı azaltıyormuş falan.
Sen de Pro'ya yakın olduğun için.
Ben dedim ben de yaptırayım bakayım neye işe yarıyor. Hafiften bilgisayarın performansını arttırıyor.
Ama ben Valo oynasam bana lazım değil değil mi? Ezik olduğum için.
Ya ya kanka. Ya F P S'in düşükse bilgisayara F P S şeyleri de yapıyorlar da. Ben zaten F P S'im az değildi. Lag'ı düşürme namına şeyler yaptırdım.
Oğlum o oyunda cidden, gerçi her oyunun yüksek seviyesinde fark ediyor öyle şeyler ya.
Tabii kanka.
Unlost'un bilgisayar hızlandırma <laughs> izle, videosunu izle kanka.
Hayır canım. O, o Unlost'un ki böyle çok hani low tier P C'ler için geçerli, anladın mı?
Ama o video ne tuttu be bir aralar. Ozoki'ye hoş geldin.
Var kanka.
Ama bak gerçekten ülkenin ihtiyacı olan videoyu çekiyor abi adam mesela, anladın mı? Hani baktığın zaman herkesin bilgisayarı mesela normalin altında. Adam da normalin altında olan P C'leri nasıl daha iyi yaparım videosu çekiyor aslında.
Aynen o model baktığın zaman. Hani Zaten, zaten herkeste şey bilgisayar yok.
Mesela şey gibi düşün kanka.
Öyle son model.
Direkt ben YouTube'a mesela gidiyorum, atıyorum Challenger adam analizi yapıyorum. Sen çıktın mı? Elo mu yükseldin?
Yok yok dur. Şey şu bir R dokuz X şeyini açtım da LoL'ün içinden.
Ha. Tamam.
F P S düzelecek mi ona bakacağım.
Mesela Bronze Elo video bir atıyorum kanka. Direkt altmış yetmiş k izleniyor YouTube'da.
E kanka insanlar ulaşılabildi, ulaşabildikleri şeyi daha çok şeyi seviyor, anladın mı?
Adama orada biz hayal satmıyoruz kanka. Challenger olun falan filan. <laughs>
Biz umut satıyoruz. <chuckles>
Aynen. Panky ile Minecraft gelsin mi? Uğur hayatta oynamaz Minecraft.
Aynen öyle, bak kardeşim nasıl tanıyor beni.
Yani ben oynadım da Uğur hayatta oynamaz.
Ben bir custom game kurup bakayım da oyunda yine kanser olmayalım.
Tamam.